Herkese merhaba. Şimdi sizlere motosiklet sınavını baştan sona kadar anlatacağım. Öncelikle motosikletin parçalarını tanıtmakla başlıyoruz. Arkasından kapalı alan parkurumuz var. Sonrasında da trafik güzergahına çıkıyoruz. Şimdi motosikletimizin de tanıtımını yapalım. Komisyon görevlisi öğretmenlerimiz parçaları tek tek sorabilir ya da motoru bize tanıt da diyebilir. Bütün sorulara hazırlıklı olmamız lazım. Öncelikle temel kontrollerden başlıyoruz. Sol elimizde debriyaj, sol ayağımızda vites, sağ elimizde ön fren ve gaz, sağ ayağımızda arka fren bulunmakta. Sol kütüğümüzde sinyallerimiz, dörtlümüz, uzun kısa far düğmemiz, selektör düğmemiz ve kornamız bulunmakta. Sağ tarafta marş butonu ve kill switch dediğimiz acil durumlarda motoru stop etmek için kullandığımız düğmemiz bulunmakta. Sonrasında göstergeye geçeceğiz. Göstergemizde üstte devir saati, altında hız göstergemiz, vites göstergemiz, hararet göstergemiz ve benzin göstergemiz var. Şimdi diğer tarafta yağ göstergemiz. Bazı motosikletlerde burada bir pencere oluyor. Bazılarında bu kapaktan çubukla kontrol ediliyor. Sonrasında akünün ve sigorta kutusunun yerini sorabilirler. Koltuğun altında demeniz yeterli, selenin altında ya da. Motosikletimiz kaç vitesli diye sorabilirler. A sınıfı motosikletler altı vitesli, A iki sınıfı motosikletler beş vitesli. Şimdi motosikletimizi tanıttık. Artık parkurumuza geçiyoruz.
Parkurumuza başlarken sol sinyali verdik. İlk dubanın sağından soluna geçtikten sonra sinyali kapattık. Dubaların arasından geçerken çarpmamaya dikkat ediyoruz. En son sağdaki dubayla kaldırım arasından geçtikten sonra sekiz hareketine giriyoruz. sekize tam ortadan girip ok işaretinin üzerinden geçip ilk önce sağ kenara giriyoruz. Sonrasında sol karşıya doğru devam ettik. Bu yuvarlağı tamamladıktan sonra geriye doğru dönüp bir sonraki yuvarlağı tamamlıyoruz. İlk girdiğimiz kenarda bitiriyoruz. Burada bitirdik, çıktık. Denge çizgisine doğru yöneliyoruz. Sarı çizginin tam üstünden dışına taşmadan geçiyoruz. Biter bitmez hemen sağ tarafa yöneldik. Kaldırımla dubaların arasından geçtik. Kırmızı boyalı alanın içine girip orada U dönüşümüzü yapıyoruz. Çıkarken sağ sinyalimizi verip dur tabelasında durup yolu kontrol ediyoruz. Yol müsait olduğu zaman çıkışımızı yapıyoruz. Burada sinyalinizi kapatmanıza gerek yok. Tekrar sağa gireceğiz zaten. Hemen döndük sağa. Döndükten sonra sinyalimizi kapatıyoruz. Sinyallerimizi açık unutmamamız lazım. Açmayı da unutmamamız lazım. Bir tane sinyal hatası direkt kalma sebebi oluyor. Başlangıç noktasına dönüp ikinci turumuzu yapacağız.
Yine burada sağ sinyalimizi verdik. Dönüşümüzü yapıyoruz. Döner dönmez sinyali kapatıyoruz. Mavi çizginin üzerinden ilerliyoruz. Engele geldiğimizde manevramızı yapıp engelden kaçıyoruz. Yine bu dubayla kaldırımın arasından geçtikten sonra yavaşça aşağı indik. Aşağıdaki ilk mavi çizgide birazcık hızlanıyoruz. Burada hızlandık. Sonrasında frenimizi yapıp mavi çizgiyi geçmeden duruyoruz. Kalkışta yine sol sinyali verdik. Devam ettik. Dubalarla kaldırımın arasından. Sonrasında tekrar sağ sinyali verip dur tabelasında duruyoruz. Yolu kontrol ediyoruz. Artık kapalı alan parkurumuz bitti. Bundan sonrasında karşıda gördüğünüz köprünün altına geçip komisyon aracını bekleyeceğiz. Burada sağ sinyalle yanaşabilirsiniz. Dörtlülerinizi yakabilirsiniz. Komisyon aracı arkanıza geldiği zaman size telsizden başlayabilirsin komutu verecek. Buradan çıkarken sol sinyali veriyoruz. Aynamızı kontrol ettikten sonra yola çıkıyoruz. Kendi şeridimize girdik. Sağ taraftaki boşluk bizim şeridimiz değil, bizim yolumuz değil. O yüzden kendi şeridinize girdiniz. Bu koca yol tek gidiş geliş, tek şerit, yani tek gidiş geliş olduğu için, e, sağ taraftan gitmemeniz lazım. Sağ taraftan gelebilecek tehlikeler çok fazla. O yüzden şeridimizi ortaladık ya da soluna yakın olduk. Devam ediyoruz. Burada yerde gördüğünüz mazgalların çok üstünden gitmeyi tercih etmiyoruz. Şeridin dışına taşmadan mazgalla şeridin arasından geçiyorum. Islak olduğu zaman daha kaygan oluyor buralar. Fakat bu sizi korkutmasın. Ani bir manevra yapmadığınız takdirde ya da ani bir fren yapmadığınız takdirde, ani gaz açmadığınız takdirde kayıp düşmenize sebep olmayacak. Stabil bir şekilde üstünden dümdüz rahatça geçebilirsiniz. Burada yine bir dört yol var. Ee, sağımızı solumuzu güzel kontrol ediyoruz. Sonrasında kaçıyoruz. Kavşaklardan mümkün olduğunca çabuk kaçmamız lazım. Eğer bir tehlike yoksa orada oyalanmamamız lazım. Şimdi bu yokuşu çıkarken burada sürücü kursu arabaları yokuş kalkış çalışıyorlar. Ee, tamamen duran bir sürücü kursu arabasına denk geldiğiniz zaman sollama yapabilirsiniz burada. Ee, tabii ki sol sinyali vererek şeritten çıkıp tekrar sağ sinyalle şeridinize girerek. Ee, onun haricinde başka araçları sollamıyoruz. Çünkü yerde hep düz çizgi var. Sollama yasağı var yani. Şimdi tekrar bu spor salonunu gördüğünüz zaman e, dört yola gelmiş olacaksınız ve sağ sinyali verip yolu kontrol edip geçişimizi sağlıyoruz. Eğer bir yaya varsa mutlaka yol verin. Dikkatli bir şekilde geçtik. Sinyalimizi kapattık. Devam ediyoruz.
Buralarda insan kalabalığı çok fazla. Sağda otobüs durağı var. E, yola çok fazla atlayan insan var. O yüzden dikkatli olmanızı tavsiye ederim. Bu noktaya geldiğimizde şerit, e, yol iki şeritli oluyor. Sağ sinyali verip sağ şeride geçtikten sonra e, sağa dönüş için bekliyoruz ışıkta. Sonrasında sağa dar bir şekilde dönüşümüzü tamamlayacağız. Hangi şerit, yani ne tarafa dönecekseniz o şeride yaklaşıyoruz. Sonrasında yine sol sinyalimizi verip sol şeride geçiyoruz. Sağ taraftaki tehlikelerden uzak kalmak için. Bu geçişleri yaparken tabii ki mutlaka aynanızı kontrol edin. Arkanızda bir araç varsa geçmesini bekleyin. Yine sağdan soldan çıkan sokaklar var. Buralarda kontrol edip dikkatli geçmeniz lazım. Işıklara yaklaşırken burada sağ tarafta otuz kilometre hız sınırı olan bir tabela göreceksiniz. Burada hızımızı düşürdük. Kavşaklara yaklaşırken her zaman hızımızı düşürmemiz gerekiyor. Işık bir anda kırmızı yanabilir. Durabileceğiniz bir hızda olmanız lazım. Kavşaklar daha kaygan zeminler oluyor. Çok fazla araba geçtiği için. Ee, o yüzden kayıp düşmemek için hızınızı yine düşürmeniz gerekiyor. Sinyalimizi verdik. Dönüşümüze başladık. Işık yeşile döndükten sonra devam edeceğiz. Burada sağınızı mutlaka kontrol etmeniz gerekiyor. Burada kırmızıda geçen maalesef arabalar olabiliyor. Dönüşü tamamladıktan sonra sinyalimizi kapatmayı unutmuyoruz. Burada sol şeritten devam ediyorum. Sağ tarafta park eden arabalardan uzak kalmak için ve ileride tekrar sola döneceğim için sol şeridi muhafaza ediyorum. Burada hızımızın çok düşük olmaması lazım. Sol şeridi işgal etmemek açısından. Hız sınırı elli kilometre. elli kilometreye kadar çıkabilirsiniz. Işıklara yaklaşırken yine sinyalimizi veriyoruz. Burası hafif eğimli bir nokta. Burada önümüzdeki aracın aracı geriye kaydırma ihtimali olduğu için birazcık mesafe bırakabilirsiniz. Sola dönüşümüzü yaparken yine dar bir şekilde kendi şeridimizden taşmadan dönüşümüzü yapıyoruz. Döndükten sonra sinyalimizi kapatıyoruz.
Dikkatli bir şekilde devam ediyoruz. Yine insan kalabalığının fazla olduğu yerdeyiz. Buraya geldiğimizde artık sol taraftan gelmiştik. Sola dönmüyoruz. Düz devam ediyoruz. Soldaki spor salonu ve okulu gördükten sonra dümdüz gidiyoruz. Yolun sonuna kadar gideceğiz buradan. Kavşaktan yine kontrollü bir şekilde geçtik. Burada yokuş aşağı ineceğimiz için hızınızı çok arttırmamanızı tavsiye edebilirim. Sağdan çıkan sokaklardan bir araba çıkarsa durabilmemiz için. Yolun sonuna kadar devam ediyoruz. Yayalara dikkat ediyoruz. Yaya geçitlerine dikkat ediyoruz. Okul bölgesi olduğu için daha dikkatli olmamız gerekiyor. Şimdi ilk dur tabelasına geldik. Bu tabela birazcık geride kalıyor. Siz yolu görebilecek şekilde biraz daha önde durabilirsiniz. Sağ solu güzelce kontrol ettikten sonra sola doğru dönüşümüzü yapıyoruz. Sinyalimizi tekrar verdik sola doğru. Devam ediyoruz. Bu yolun sonunda yine dur tabelası var. Orada da durup yolu kontrol edip o şekilde devam etmemiz gerekiyor. Dur tabelasının hemen önünde bir yaya geçidi var. Bu yaya geçidinin üstünü kapatmayacak şekilde durmamız gerekiyor. Yani dur tabelasında bir araç varsa biz yaya geçidinin arkasında bekleyeceğiz. O araç yürüdüğü zaman yolun ucuna kadar gelip tekrar durup yolu kontrol edip ondan sonra devam etmemiz gerekiyor. Sağ sinyalle devam ettik. Dönüşümüzü tamamladıktan sonra sinyali kapattık. Yine bir dört yola yaklaşıyoruz. Yaya geçidi var. Dört yollara yaklaşırken hızımızı mutlaka düşürüyoruz. Kenarda park eden arabalara çok yakın geçmemeye çalışın. En az bir kapı mesafesi olsun aranızda ki, e, içlerinden bir birisi inmeye çalışırken kapıyı açtığında bize çarpmasın diye. Burada yine kendi şeridimizden devam ediyoruz.
Aynalarımızı sürekli kontrol etmemiz gerekiyor. Bizi sollayan araçlar olabilir. Ona göre mesafemizi koruyabiliriz. Yine bir dört yol ve kasis var. Aynı zamanda yaya geçidi. Burayı geçtikten sonra sol sinyalimizi verdik. Burada şeridimizin soluna yakın duruyoruz. Durmamız gerekirse eğer, karşıdan bir araç gelirse. Kimse yoksa durmadan direkt sola dönüşümüzü yapıp devam ediyoruz. Solda park edili araçlar bittikten sonra sinyal verip yine sol şeride geçtik. Sağ taraftaki tehlikelerden uzak kalmak için. Burada park çalışan sürücü kursu araçları olabilir. Çıktıkları zaman direkt orta şeride kadar geliyorlar. O yüzden sol şeridi tercih ediyoruz. Burada yine elliye kadar çıkabilirsiniz. elli kilometre hıza kadar. U dönüşü yapacağımız noktaya geliyoruz. Yine burada bir yaya geçidi var. Burada dur tabelası yok. Durmak zorunda değilsiniz. Fakat sağdan soldan bir araç geliyorsa mutlaka yol vermeniz gerekiyor. Burada en son geçiş hakkı bizde. Kimse yoksa dönüşümüzü tamamlayıp devam ediyoruz. Sinyali kapatmayı unutmuyoruz. Yine sol şeridi tercih ediyoruz. Çünkü sağ tarafta park eden araçlardan uzak kalmak için. Şimdi sağlı sollu park etmiş araçların olduğu yere geldik. Sinyalimizi verip orta şeride geçtik. Tekrar sağ sinyal verip sol tarafı iyice kontrol edip o şekilde devam ediyoruz. Burada yine dur tabelası yok. Durma zorunluluğu yok. Fakat e, soldan bir araç gelirse mutlaka yol vermemiz gerekiyor. Çıkışımızı yaptık. Şeridimizi ortaladık. Devam ediyoruz. Yaya geçitlerine dikkat ediyoruz. Dört yollarda sağımızı solumuzu kontrol edip devam ediyoruz. Şimdi başlangıç noktasına yaklaşıyoruz. Sağ sinyalimizi verdik. Yine başlangıç noktasına doğru dönüyoruz. İlk başladığımız yere, sınavın ilk başladığı yer, slalom hareketinin başı olan yer. Buraya geldiğimiz zaman sınavımızı tamamlamış olacağız. Sinyalimizi verdik tekrar. Başlangıç noktasındaki sarı çizgiye geldiğimizde motoru kapatıp artık inebiliriz. Sınavımız burada bitmiş oluyor.